Günaydın, bir son dakika sürpriziyle Göcek'e geldik. Bugün Göcek'te tekne turu yapacağız ve günaydın kahvemi Göcek açıklarında yudumluyorum. Harika bir gün bizi bekliyor. Muhteşem koylarda yüzeceğiz ve hepsini de size göstereceğim. O zaman gün başlasın. Göcek tekne turunda günün ilk molasını Yassıca Takım Adaları'nda veriyoruz. Buranın diğer bir ismi de Kaşık Adası. Yukarıdan bakıldığında bir kaşık şekline benzediği için bu isim verilmiş. Buraya geldiğinizde isterseniz yüzebilirsiniz, isterseniz hemen şu sağ tarafımda gördüğünüz tepeye patikadan bir yürüyüş yolu var. Dilerseniz böyle bir trekking yaparak oradan bu şahane manzarayı yukarıdan görebilirsiniz. 45 dakika yüzme molamız var burada. Biz şimdi cumburlop sulara sizi bu şahane yerin videolarıyla, hatta drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Günün ikinci durağı Domuz Adası'ndayız. Efsane güzel ormanların dibinde kristal berraklığındaki sularda yüzeceğiz. Burada tam 45 dakika yüzme molamız var. Ardından da yine yemeğimizi de burada yiyeceğiz. O zaman sizi bu göz alıcı turkuazlarla buluşturuyorum.
Turkuaz Yat'ta öğle yemeği zamanı. Tura katılmadan önce ne yemek istediğinizi soruyorlar. İsterseniz köfte, tavuk ya da balık seçebilirsiniz. Ama ben şiddetle balık yemenizi tavsiye ederim. Çipura genelde tercih ediliyor burada. Ve bir balık sosu yapıyorlar ki turkuaz sos da efsane. Mutlaka ve ısrarla isteyin. Zaten dolaşıyorlar ve sosumuzdan ister misiniz diye soruyorlar. Böyle bol sarımsaklı balığa inanılmaz lezzet katan bir sos. Geldiğinizde mutlaka Mustafa Kaptan'ın efsane çipuralarından yiyin. Her ne kadar YouTube videosunu yeni çekiyor olsak da Göcek Tekne Turu 3 sezondur bizim yazları vazgeçilmez aktivitemiz. Gerçekten Göcek'i ve buradaki bu mavi sularda yüzmeyi çok seviyoruz. Yalnız bu sene biraz rotada değişiklikler olmuş. Normalde Batık Hamam Koyu Göcek tekne turlarının olmazsa olmazıdır. Ama ne yazık ki birçok yeri tahrip ettiğimiz gibi oranın da kıymetini bilemedik ve tarihe zarar verdik. O Batık Hamam Koyu'ndaki tarihi kalıntıların üzerine maalesef ki boyalarla kalpler çizilmiş ve bir şekilde tahrip edilmiş. Bundan dolayı da ne yazık ki artık oraya gitmek yasakmış. O nedenle bugünkü tekne turumuzda Mustafa Kaptanımız oraya gidemeyeceğimizi söyledi. Daha önceki turlarda gelmediğimiz bir yerdeyiz. Benlik Koyu'ndayız. Sanıyorum buraya karayoluyla ulaşım yok. Deniz yoluyla gelebildiğimiz için yalnızca deniz pırıl pırıl, tertemiz ve cam gibi. Bizim teknemizin haricinde de çok az tekne ve çok az yat var. Yani birçok koy gibi aşırı kalabalık olmuyor. O yüzden uğradığınızda burada keyifle yüzebilirsiniz. Biz de şimdi videodan sonra hemen yüzmeye.
Göcek tekne turumuzun son durağı Bedri Rahmi Koyu'ndayız. Nedir Bedri Rahmi Koyu'nun özelliği? Biliyorsunuz Bedri Rahmi hem bir edebiyatçı hem de ressammış ve ölümünden 2 sene önce buraya geldiğinde buradaki restoranda yemek yemiş. Hesap geldiğinde ödeyemeyeceğini anlayınca da hemen arkamda gördüğünüz taşa bir balık resmi çizmeyi teklif etmiş işletme sahibine. İşletmeci de bunu kabul etmiş. 5 farklı deniz canlısının bileşiminden oluşan bir balığı buradaki taşa resmetmiş. Geldiğinizde burayı mutlaka görebilirsiniz. Ayrıca birazdan gösteririz size, kayada bulunan bir tarihi kaya mezarları var. Orayı görebilirsiniz. Harika sularda yüzebilirsiniz ya da ücretli şekilde burada su sporları yapabilirsiniz. O zaman şimdi biz biraz buranın keyfini çıkaralım. Ondan sonra da dönüş yoluna geçelim. Göcek tekne turumuzun sonuna geldik. Sabah saat 10.30'da yola çıkmıştık. Şu an saat tam 6 ve Göcek limandayız. Harika bir gün geçirdik. Göcek'e geldiğinizde tekne turuna çıkmak isterseniz Turkuat Yat'tan başkasına sakın sakın gitmeyin. Kaptanımız gerçekten mükemmel hizmet veriyor. Biz 3 sezondur Bu tekneyle <laughs> ve kaptanımla yola çıkıyoruz.
Teşekkürler, ben geldim.
Gerçekten çok keyifli geçiyor. Zaten yönlendirdiğim herkes de çok memnun ayrılıyor. Yemekleri, hizmet kalitesi, götürdüğü koylar gerçekten şahane. Şu an tur ücretimiz ne kadar?
400 liradır.
400 lira. Peki Bujuyollarda takipçisiyim diyenlere bir %10 indirim verir miyiz?
Tabii ki. Her zaman.
O zaman Bujuyollardadan gördüm geldim kaptanım yap indirimimi demeyi unutmayın. Görüşürüz.